Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün War Thunder oynayacağız. Benim yıllardır oynadığım, tabi her zaman değil de ara ara oynadım. Profesyonel bir şekilde oynamadığım, parantez içinde açalım. Ee, bir oyun, sevdiğim bir oyun. Çok sevdiğim bir oyun ama maalesef bir o kadar da buglarla dolu bir oyun. Neyse, ee, saadete gelelim. Bugün Çin, Çin malı çakma P T yetmiş altının, Sovyet P T yetmiş altılarının Çin malı olan versiyonunu oynayacağız. Object iki yüz on bir modeli. Ee, bu seviyesine göre bence çok iyi. Yani kullandığı mühimmat özellikle muazzam bir mühimmat kullanıyor. Direkt yüz altmış iki milimetre deliyor ve, e, T N T eşdeğeri yetmiş yedi gram. Biraz az ama tek atıyor yine de iyi. Mesela onun bir şeyi var. O da yüz otuz üç deliyor, yüz altmış dört gram patlayıcı kütlesi var. O birazcık daha iyi ama delişi iyi değil. Arada otuz milimetre fark var. Bu da büyük bir fark. O yüzden bu mühimmatla oynuyoruz. Ben şahsen oynuyorum. Balistik başlı, zırh delici, kompozit mermi. Ee, çok sevdiğim bir araç. Zırhsız bir araç. Orası ayrı. Yani her yerden tek yiyor. Yani zırha var on beş milimetre. Yani o elli kalibrelik, on iki nokta yedi milimetrelik o makineli tüfekler bile bunu deler yani. Şu yandan falan. Hiç acımazlar. O yüzden pusarak oynayacağız. Ee, neyse bir girelim. Önce bir şeylerimiz açık. Ben genelde, e, basit şeyi oynuyorum. Arset oynuyorum. Çünkü öbürü çok şey. Aşırı pusuyorlar. Gerçekçi şeydi. Aşırı derecede pusuyorlar ve yani çok kahpelikler var. Affedersiniz ama. <clears throat> Benim çok sinirlerimi bozuyorlar. Bu haritayı da hiç sevmiyorum lan. Ulan var ya, hiç sevmediğim haritalar geliyor arkadaş. Neyse şu taraftan gidelim. on altı tane mermi aldım. Bir tane de yüksek patlayıcı da aldım ne olur ne olmaz diye. Aslında on altı tane fazla da neyse sıkıntı yok. Şuradan bir selamımızı verelim. Oynayan arkadaşlar varsa oynayabiliriz. Benim nickim Maraşlı kırk altı. O şekilde. Yani dediğim gibi çok da profesyonel bir şekilde oynamıyorum. Ee, ama severek oynadığım bir oyun öyle ara ara. Son zamanlarda çok sinirlerimi bozan bir oyun. Ee, çok bug var çünkü. Adamı ateş ediyorsun, mermi içinden geçiyor ya da mermi delmiyor delmesi gereken yerde. Öyle saçma sapan şeyleri var. Evet gidelim. Aman aman aman. Tamam dayı, oraya da saldırırız. <laughs> Evet dediğim gibi aşırı zırhsız bir tank. Yani gelen geçen tek atıyor. Tükürse bile şey olur yani millet. O yüzden pusarak oynayacağız. Şöyle bir de şey yaptım tanka. Güzel oldu. Ha bu arada bu denize de gidiyor. Önü de şey açılıp kapanıyor. Bak şu an açıldı şu an. O özelliği de var. Arkamızda bizi rahatsız edecek kimse yok değil mi? Ha işte salak. Andaval geliyor arkadan şak diye geçiriyor. <laughs> Ne oldu lan ona? Good. Angut işte ya. Aa. Uf be ya var ya o salağın yüzünden çok şey yaptım ya. Hemen söndürek de çok zor ya. Dayı dayı kurtar bizi, kurtar aman ha. O geri zekalıya bakacağım diye killeri kaçırdık lan. O bir tanesini alırdık en azından. F iki falan vardı. O en kolay oydu zaten. Şurada birisi var geliyor.
Vallahi ya. İşte oyunda böyle geri zekalı da çok ya. Troll mü diyeyim artık bu salaklara, ne diyeyim? Bilemiyorum. Evet, şeyimiz dolmuş. Şuna dur bakayım, şurada biri var. Onu yakalayabilirsek yandan. Nerede o? Şeyin arkasında biri daha var. Çok açıktayım ya. Biri görürse vallahi indirir, hiç affetmez. Biri orada. Gel bakayım babana. Direkt onun karşısına çıkmayayım da şuradan da birileri geliyor. Aman aman aman, dur şunu hemen sallayayım. Ve bunun tareti aşırı yavaş dönüyor. O da var. Çok yavaş dönüyor. Hadi hadi hadi. Hop. Ya kritik hasarına sokacağım ha. Aman abi yeter lan. Geri gel. Bu nedir be? İki tane kritik hasar, kritik hasar. Hah sonunda be. İşte böyle dediğim gibi yani bu içinde yüksek patlayıcı değil de patlayıcı mermi olduğu için girdiği zaman indiriyor direkt. Çoğunlukla tek atıyor. O şeyi çok mükemmel yani. İşte bazen de böyle benim biraz kolsuzluğum da var tabii. Şurada biri var aynen. Şuna bir tane daha sallayak. K V bir bu biraz sıkıntılı bir tank ama deleriz. Demeye kalmadı, zaten deldiler. Marder bizim uçurdu hemen. Saldırın baba hemen şeye, şu bombardıman uçağını alalım bari biz de. Evet, bir Spitfire aldık ve Sine'ye saldırıyoruz da çok uzaktan attı salak ya. Ulan var ya, biz bombardıman uçağına geçelim, adam dibimizden doğar amına koyayım. E biz avcı uçağına geçtiğimiz zaman hiç bak bana salladı herhalde şeyi. İşte ya Gaijin var ya, harbiden ya insan o kadar çok küfür ettirtiyor ki yani bunun haddi hesabı yok. Yani bu oyun insanı sinir hastası eder. O yüzden yani günde böyle bir yarım saat oynar çıkarım direkt, şey yapmam yani çok fazla. Bu oyuna para mara da yatırılmaz yani o kadar. Şuna bari şey yapalım. Deneyeceğimizden değil de hani maksat salata olsun. Turşu olsun işte, şey olsun, her neyse. Bu maç bir bok yapamadık yani açıkçası. Bir kill aldık. Ez. Ez mi? Ha. Hadi be. Bak işte gördünüz amına kodumu çocukları ya. Ulan orospu çocuğu onu nasıl delemedi oradan amına koyayım. Bak işte amına kodumun anasını s**eyim bunların var ya orospu çocukları. Ha işte böyle buklar dolu oyunda ya.
Orospu çocuğu ya.
Anasını s**eyim Bak bak. Hadi tamam oradan delemedi. Amına kodumu çocuğu yandan nasıl delemiyor? Orospu evladı. Hadi hadi dol lan dol, adam geliyor. Allah hadi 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 hadi. Üf son anda amına koyayım.
Amına oyunu seni yapanların orospu çocuğu.
Ha gördünüz işte böyle şey bir şey amına koyayım lan. Ananı sikim nasıl olur? <laughs> Ananı sikim kaç kaç. Adam yeni doğmuş amına koyayım. İçinden geçti mermi. Vay anasını s- Hadi lan çabuk. Da o bize nişan almış mıdır? Eğil eğil eğil. Amına kodumun tankı. Ananı sikim. Orospu çocuğu. Namlu eğilmiyor amına koyayım. Ulan senin amına koyayım ben var ya. Sana abi dedik lan, sana güvendik yavşak. Bedavadan kili kaçırdık amına koyayım. Bombardıman alak bari. Aman aman aman. Şey doğmuş mu? Allah Allah, düşman yok. Şu pozisyondakilere bir sallayalım. Nerede nerede nerede? Şu durana sallayak iki tane. bir iki. bir iki. Eğil eğil. Amına kodum uçağı hadi. Hadi hadi dön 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 dön. Ananı sikim ya. Hü, amına kodumu çocuklar ya. Götünü s- işte ha işte ha.
Sikim böyle oyun var ya.
Oyun bundan ibaret amına koyayım. Anca küfür ettiriyor bize. Ondan sonra çıkıyoruz yarım saat sonra. Alt yapamadık. O salak bana bakmıyormuş lan, yürü yürü. O beni görmemiş mi o hıyar? Buradayım. Aa benim tankın aynısından vurdu işte Rus. Gerçi bu İsveç modeliymiş. Onu da patlattılar herhalde. Evet, yeni bir haritaya girdim. Bu sefer gerçekçi girdim. Mesaj gelmiş lan. Ee, bu haritayı gerçekten çok seviyorum. Burada her zaman C'ye giderim. Burada genelde A'ya giderler ama ben C'ye gidiyorum. Şimdi bakalım nasıl bir maç olacak. Gerçekçi girdi. Karşımızdaki takım Amerikalılar ve Sovyetler varmış. E yani Sovyet Sovyetler biraz sıkıntı olabilir. Sovyet tankları da bu yine iyi deliyor ama yani sorun değil. Ve C'ye hiç kimse gitmiyor. İki kişi mi gidiyoruz? Neyse bakalım hele. Şimdi gözümüzü dört açalım. Zaten dört gözüz orası ayrı da. Biz bir sekiz açalım o zaman gözümüzü. <laughs> Ne olur ne olmaz. Şimdi o ibnelerin geleceği yer şurada. Şuraya bir ben bir topçu ateşi atayım. Bazen çıkıyorlar çünkü oradan. Aman aman dayı, burada çok dikkat et. Vallahi var ya tek yeriz. Bakalım. Gelen yok mu lan bunlardan da? Aha biri geliyor. Aha! <laughs> Geberdi am. Topçu atışıyla öldü amına koyayım. <laughs> Güzel, ben gideyim C'yi hemen kepleyeyim o zaman, kimse yok gibi. Vurdu mu lan bizimkisi? Aa vallahi indirdi herhalde. Güzel. Ananı sikim kaç. Aha. Oğlum ilk defa bu işe yaradı lan, adam beni delemedi amına koyayım. İlk defa ulan bu bug benim benim işim işime yaradı lan. Az önce de biz kahve biri delememiştik. Şurada duralım da. Biri gelirse hemen indirelim. Buraya topçu ateşi atlar abi. Aa! Namlumu aldı piç. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Mamma mia. Amına kodumunu ya. Dur T otuz dördü alak bari, ne yapalım. Ee, evet buna da böyle bir tasarım yaptım. Gayet güzel bence. T otuz dört. T otuz dört bin dokuz yüz kırk üç modeli. Bu da Rus malı. Tabii Çinliler zamanında kullanmışlar herhalde. Bunun topu da doksan milimetre mi ne, doksan dört milimetre deliyor. Yani idare eder. Bir de bunun sabot mermisi var. Zırh delici. O da yüz on yedi falan da onu almadım. Şimdi bakalım şuradan çıkacaklar. Aa! Ananı s- yanlışlıkla attı, ateş ettim. Abi ben onu önden delemem ya. O Sherman herhalde. Bir tane daha ateş etsin de ona bir geçireyim. Tamam güzel. Aha P T ana üç kişi oldular. Bir Tiger iki var. Hadi be. İşte bunu şey delemiyor ya. Zırh mıh delemiyor amına koyayım. <laughs> Salak kendi şeylerini attı. Tanklarını attı şeyi. Oğlum T otuz dört seksen beş herhalde lan o. Onun namlusu mu gitmiş? Aynen öyle, namlusu gitmiş. Anasını s**eyim böyle oyunum var ya. Çık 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 direkt maçtan çık amına koyayım. Hiç uğraşma. Ya bu ne, hiç sevmediğim haritalar geliyor ya. Neyse maça başladık. Bizim atom karıncayla gidelim ha. Bizim e, çakma Çin malı P T yetmiş altı ile birlikte. O ne lan? O nasıl tank lan öyle?
Karşımızda yine Amerikalılar ve Ruslar varmış. Aha çıktı bir tanesi. Gidiyor da tabi bizim namlu eğilmediği için e, o en büyük şeyi o yani, eğilmiyor. Namlu eğilmiyor. Bildiğin eğilmiyor. dört, dört derece mi ne eğiliyor? Ondan mütevellit şey olmuyor. Biz önümüze odaklanalım hemen. Aa orada orada orada. Üf! Muazzam bir atıştı. Güzel. Bir de Su otuz beşe attık yani. O en tehlikeli tanklardan birisi. Bir tanesi şurada da. Onu aldı, hemen şuradakini alalım. Dön abi dön. Adam gitti amına koyayım sen dönene kadar. Ya bu çok yavaş ya. Onu aldılar gerçi. Üf, fena aldılar amına koyayım. O değil de şu önümüzde aa, adamı alamamışlar ki, daha şey olmuş. Evet evet var var var. Aa şurada. Şuraya bir tane şey atalım. Hadi dön abi, dön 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 çabuk dön. Amına kodumunu. Hadi siktir git. Orada bir sürü millet aldı amına kodumunu. Aha bir tanesi de orada. Çık abi. Çıksa da bizim namlu eğilmiyormuş. Amına kodum var ya. Ulan Stalin. Nereden vurdu o ibne bizi amına koyayım? Aha orada adam varmış lan. Biraz daha yukarıya. T otuz dört seksen beş sanırım. Üf o gitti abi, tamam ona bombayı salladılar. O ne lan, adam kendi adamını öldürmüş amına. <laughs> Topçu ateşiyle. Bu mükemmel man. Arkadaş hadi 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 çabuk çabuk. B'yi savunun. B'yi, aha biri daha var orada. Şu ön tarafta kimseler var mı? Orada da var amına koyayım. Nerede nerede? Amına koyayım ağaçlardan gözükmüyor ki. Dur şuralara bir tarayak hele. Şeyin arkasındaymış. Aa ilela. Pütan o beni görürse mahveder. Ananı sikeyim. Abi direkt oyundan çık. Amına kodumun
Ayşine. Götünü sikim.
Kapat amına kodum şeyini.